Hemşire hanım, çabuk yoğun bakım ünitesine alın. Doktor Nat'la acilen iletişime geçin.
Evet. Buradayım canım. Hiçbir yere gitmedim.
Siz burada bekleyin. Ciddi bir kalp krizi vakası çünkü.
Artık biraz sorumluluk alınması gerekiyor.
Dede, şu an bu evde olanların yaşanmaması için sorumluluk almak istiyorum. Ama bu adam kim, bizimle ne ilgisi var kimse bana söylemek istemiyor bunu. Alo? Bay Thakur kalp krizi geçirmiş.
Ne? Babam mı? Ne olmuş? Babama ne olmuş? Kim aradı seni?
Güvenlik, çabuk kapıyı aç.
Puşkar tapulara haber vermiş, geliyorlar. Birazdan burada olurlar.
Neden teyzeciğim?
Divya, artık onlar da bizim ailemiz. Onlara da haber vermemiz gerekir.
Ama Tapasya korkacak.
Böyle zamanlarda Tapu'nun babasının yanında olması gerekiyor.
Teyze ama şimdi o...
Ha, sizin için ne fark eder? Tapu var mı yok mu? Ichcha var ya.
Teyzeciğim, lütfen bakın hastanedeyiz. Teyzeciğim, hastanede bari böyle konuşmayın.
Rahatladınız mı? Gidecekseniz şu taraftan gidebilirsiniz. Daha burada ne kadar dikileceksiniz? Gidin, yapılacakları ben kendim halledebilirim.
Teyze, hastanedesin. Puşkar, teyzemi eve götür. Zaten hepimiz perişan olduk.
Ha, tabii onları yanı başından ayırma. Senin tek düşmanın benim.
Sessiz ol anne.
Çekilin gözümün önünden.
Anne.
Puşkar, götür şunları buradan.
Tamam anne.
Götür, yüzlerini bile görmek istemiyorum.
Tamam anne.
Affedersiniz ama lütfen sessiz olun. Burası bir hastane. Lütfen. Sizden rica ediyorum. Lütfen sessiz olun.
Kusura bakmayın lütfen doktor bey. Anne.
Anne. Anne. <laughs> Nasıl oldu böyle bir şey?
Sağlığı nasıl?
Şu anda yoğun bakımda.
Siz hiç merak etmeyin. Her şey düzelecek.
Anne. Babama birden ne oldu öyle?
Vir, yarın Bahu'yla konuşmanı istiyorum. Bir şey gerekiyorsa hemen ayarlamanı istiyorum. Anlaşıldı mı?
Tamam dedi.
Kimin nazarı değdi bize hiç bilmiyorum doğrusu. Siz gelince yine biraz rahatlıyor insan. Aile insana güç verir. Öyle değil mi Divya?
Evet, aileler bugünler içindir.
Kötü günler sadece aile içinde kalır.
Siz merak etmeyin. Ben buradayım. Kardiyoloğu tanıyorum. Onunla görüşüp geleceğim.
Bir. Babam iyileşecek mi bir? Çok korkuyorum bir. Doktorla konuşacaksın öyle değil mi? Lütfen. Lütfen.
Kızım.
Büyük anne.
Vir oğlum. Acele etsene yavrum.
Abla, ben bakıp geleyim.
Vir geldiyse her şey yoluna girer. Puşkar tek başına kalmıştı.
Anne. Babam hala bana kızgın mı? Söyle anne.
Hayır Tapu kızım. Baban sana hiç kızgın değil. Hatta seni sorup duruyor değil mi Divya? Söylesene kızım.
Söylesene anne. Babam beni soruyor muydu? Söyle lütfen. Hadi söyle bana. Babam sordu mu beni?
Ichcha, nereye gidiyorsun?
Anne, Tapu çok ağlıyor.
Ichcha, bırak onu. Onun yanında bütün ailesi var. Sana hiç ihtiyaçları yok. Tamam.
Ama anne.
Ichcha, boğazım kurudu. Bana bir su getir hadi. Hadi Ichcha. Tapasya'nın yanında bütün ailesi var. Bütün ailesi. Hadi.
Jogi bu olaydan sonra çok sarsıldı. İçten içe kendini yedi bitirdi. Ne diyebilirim ki izzet ve itibarımızdan daha önemli hiçbir şey yok bizim için. Kimin hatasını kim çekiyor görüyorsun işte. Bizim itibarımız her şeyden önemliydi.
Siz lütfen sakin olun. Biz varız. Sonuçta Tapasya bizim gelinimiz.
Jogi bir iyileşsin. Ben onlara günlerini gösteririm.
Şimdi izin verirseniz ben hemen geliyorum. Baba, ben bir bakıp geliyorum.
Buyurun. Şu lağım faresindeki cürete bak. Kimse senden su istemiyor. Hadi git buradan. Gözüm görmesin seni.
Bütün işlemler tamamlandı. Bu referans numarası.
Aceleyle buraya geldik. Yani hesap filan bizde.
Bu kadarını yapamaz mıyım? Bay Thakur benim babam sayılır.
Ama biz çok mahcup oluyoruz.
Hiç mahcup olmayın kızım. Bu bir aile meselesi.
Evet, şimdi sağlık durumu stabil. Tam zamanında hastaneye getirmişsiniz. Hasta şu anda gözetim altında.
Affedersiniz, aranızda Ichcha kim? Birlikte giremezsiniz. Teker teker girmeniz gerekiyor. Ama hasta şu an Ichcha ve Damini ile görüşmek istiyor.
Git Damini.
Git. Sana söylüyorum. Hadi git.
नन्हे नन्हे से हाथों में गुड़िया पुरानी, किस्मत अपनी तो जैसे।